İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası uzun yıllardır devam ettirdiği birlik ve beraberlik yemeğine yeniden devam etme kararı aldı. İskenderun Belediyesi Doğan Gazinosu'nda gerçekleştirilen sabah kahvaltısına İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek, Belediye Başkanı Fatih Tosyalı, Emniyet Müdürü Nevzat Güneş, İlçe Müftüsü Osman Şekerci, İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Hakkı Yılmaz, Akdeniz Eczane Teknisyenleri Genel Başkanı Cemal Çelik, Gazeteciler Cemiyet Başkanları ve Kuyumcular Odası yönetimi katıldı.
Layık olmaya çalışıyoruz. Kimi?
Önceki yıllarda her ay bir odanın üstlendiği bürokrasi ve sivil toplum kuruluşlarının buluştuğu yemeği bundan sonra İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası devam ettirecek.
Devam ediyordu arkadaşlar.
Verilen birlik kahvaltısında açılış konuşmasını yapan Başkan Uğur Fırat, burada tek bir amacımız var. O da birlik ve beraberlik içinde yaşamamız. Yıllar sonra bu geleneği yine biz devam ettireceğiz dedi.
Esnaf da iç içeydi. Her zaman gelir esnaf çayı içerdi, kahvesini içerdi, otururdu, dertleşirdik. Yani şehrin ne gibi gedikleri var, aksaklıkları var. Kendisinden sohbet ederdik. Allah işini gücünü rast getirsin. Vali olarak gitti. Gurur duydum. Kilis valisi gitti. Gurur duyduk. Niye? İskenderun'dan vali gitmek hakikaten kolay bir meziyet değil. İskenderun büyük şehirlerden hemen aynı potansiyele sahip bir şehir. İnsan bakımından, nüfus bakımından, her şeyden önce güzellik bakımından. Çünkü medeniyetler şehri diyoruz. Medeniyetler şehri demek herkesi kucaklamak demektir. Kahvaltının amacı da odur arkadaşlar. Yani herkes evde oturup yiyecek ekmeği de var, zeytin de var, peyniri de var. Ama bizler mümkünlerimize, az önce belediye başkanımız da, emniyet müdürümüz de buradaydı. Onların da bir cenaze dolayısıyla gitmeleri gerekiyordu. Gitti. Ben katılımınızdan dolayı.
İskenderun Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Levent Yılmaz ise bu tür organizasyonlar gerçekten çok önemli. Ticaret Odası olarak bizler de katılım gösteriyoruz. Çünkü tüm sorunlarımızı burada dile getirme imkanı oluyor dedi.
Sayın Başkanımın yaklaşık 14-15 sene önce başlatmış olduğu bir programdı. Hemen hemen birçoğuna ben de Ticaret Odası Başkanı olarak yönetimdeki arkadaşlarımla birlikte de hep programlara katıldık. Aslında bu kahvaltı dediğim başkanımın da ifade ettiği gibi hepimiz evimizde kahvaltılarımızı yapıp geliyoruz. Amaç İskenderun'umuz için, Hatay için yapabileceğimiz işlerin konuşulması diye düşünüyorum. Bugün Sayın Kaymakamımız bizlerle birlikte Kaymakam Bey'le de paylaşacağımız eğer bir sorunumuz, problemimiz varsa iş insanlarımızın böyle bir fırsatı da yakalamış oluyoruz. Daha samimi ortamda <clears throat> bölgeye faydalı bir takım konuları da istişare etme fırsatı buluyoruz. Bu açıdan çok önemli.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı ise bugün bizleri bir araya getiren İskenderun Kuyumcular ve Saatçiler Odası'na teşekkür ediyorum. Gerçekten birliğimizin korunması açısından çok önemli. Bu tür dayanışmanın devam etmesini temenni ediyorum dedi.
Çok güzel bir atmosferde, sıcak bir ortamda güzel bir kahvaltılar gerçekleşiyor. Ben de Uğur Bey'e teşekkür ediyorum bu daveti için. Yemeği ikram eden kardeşimize de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah ziyade etsin diyorum.
İskenderun Kaymakamı Murat Sefa Demiryürek ise gayeler güzel olursa buluşmalar daha güzel olur. Bu yemeklerin devam etmesi şehrimiz açısından çok önemli olacaktır. Bunu destekliyorum dedi.
İbni Haldun coğrafya kaderdir der. Bu anlamda Akdeniz'in bereketi içerisinde, Akdeniz'in coğrafi güzelliği içerisinde ruhlara yansımış olarak, ruhlarımıza yansımış olarak bir bolluk bereket kültürü içerisinde bir aradayız. Burada, bu bölgede, bu aynı zamanda bölgenin çocuğu olarak da söylüyorum. Sofrası açık insanların, yüreği açık insanların yurdundayız, memleketindeyiz. Az önce Sayın Başkanımız söyledi. Allah'a şükür herkesin evinde iyi kötü bir
Sofra var.
rızık var. Ama burada bir arada olmak, paylaşmak, istişare etmek, birbirimizle fikir alışverişinde bulunmak amacıyla bu sofraların kıymeti var, önemi var. İnşallah ben de görev yaptığım dönem içerisinde bu geleneği sizlerin de gayreti ve desteğiyle devam ettirmeye çalışacağım. Sayın Başkanım, ben yönetim kuruluyla beraber geçen gün ziyarete gittiğimde, onlara iade ziyarete bulunduğumda bu fikri ve böyle bir geleneği hatırlattılar. İnşallah bundan sonra da her ay çeşitli meslek teşekküllerimizin, kuruluşlarımızın da katılımıyla, basınımızın da katılımıyla ki İskenderun'un sosyal hayat içerisinde onların da üstlendiği çok kıymetli vazifeler var. İnşallah bu sofrayı canlı tutmaya çalışacağız.
Yapılan konuşmalar sonrasında ise İskenderun İlçe Müftüsü Osman Şekerci yemek duasıyla kahvaltıyı sonlandırdı.
Vermiş olduğun bu güzel nimetler için sana hamd ediyoruz, şükrediyoruz. Hamdimizi, şükrümüzü kabul eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, nimetlerine karşı nankörlük edenlerden eyleme bizi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, nimetlerini israf edenlerden eyleme bizi.